Efendim nereden geliyorsunuz? Tatilden mi? Çanta var sırtınızda. Şu.
Vatandaş görmez de gram gram alıyorum da emekliyim ben.
Krem krem mi?
Tabii gram gram alıyorum ya vatandaş poşeti küçük görmesem de diye.
Ha, gram gram alıyorsunuz.
He, saklıyorum kimse görmesin diye.
Emekli gram gram mı alıyor?
Evet.
on dokuz bin dokuz yüz lira oldu açlık sınırı.
Ben on üç bin lira alıyorum, benim için fark etmez.
O zaman altı bin oranında açsınız.
Evet. Mecbur acız çünkü Amerika'da sarayla dikiliyor ya. Vatandaş emekli fazla para veremiyor. Sarayla yarım kaldı, onunla bitecek ya.
Saraylar bitsin diyorsun.
Tabii. Sarayla bitsin verecek bize ne olacak? Saraya yedinci de falan bir de tahminim. Bir kilo peynir üç yüz bin lira.
En kötü peynir iki yüz lira, en kötü.
En kötü peynir iki yüz lira da ona imansız peynir diyorlar. İçinde yağ oranı sıfır.
Sıfır.
Yağ yok.
Çok kötü onlar, biliyorum.
İ- İmarsız diyorlar. Normal çökelik yüz lira.
Evet. Lor.
Zaten lor. Zaten eve götürse ki götürmene kadar kupkuru olur. Kireç gibi oluyor.
Amca kaç yaşındasın?
altmış üç.
Hayatında daha kötü beslendiğin bir zaman dilimi oldu mu?
Vallahi sağ olsun Tayyip abim geldikten sonra bu iş başladı. Önce öyle hiçbir şey görmedim. Bu Tayyip abimde başladı bu yokluk, yoksulluk.
Ama şimdi bana diyorlar ki videoların altına sorayım. Sor kardeşim diyorlar. İHA'mız var, SİHA'mız var.
Var. Var abim. Sarayda kral gibi adamlar da var. iki bin on dokuzda bin yüz seksen kişi eleman aldı. Var orada. Ama elemana yok. Alt sınıfa yok. Emekliye yok. Öğretmene yok. İşçiye yok. Çiftçiye yok. Yok. Kime var? Dışarıya var. Zenginler zengin oldu. Fakirler de damana vurdu.
Ne kadar aldın? Yarım kilo mu?
yüz lira kilosu elli lira.
Vay anam be, bu yüz lira mı?
elli lira kilosu. elli.
elli, elli liralık.
elli yarım kilo.
Hanımefendi var mı evde?
Hanımefendi yok. kırk dört senelik evliyim. dört sene mahkemedeyim. Bu yokluk dolayısıyla boşanma davasını açtım.
Sen açtın.
Evet. Ben açtım, o açtı.
Ha, anlaşmalı oldu.
Ben açtım, onunla. Yok. Daha devam ediyor mahkeme.
kırk dört yıllık evliliğiniz şaka değil.
Evet.
Yokluk sebebiyle geçimsizliklerden.
Şaka değil. Evet. Evet.
Bana mesela de ki ya evde oturuyorduk, şu sebepten kavga ediyorduk.
Evde oturuyorduk, pazara gidiyoruz. Onu istediğini alamıyorum. Yani nasıl alabilirim ki emekli? Bir de ben iki bin altıda emekli oldum. iki bin altı iki bin yirmi ikiye kadar full çalışıyorum. Hep de yer altında. on iki saat üzerine çalışıyorum.
Çalışa çalışa
Aldım para on iki bin sekiz yüz lira. Şimdi sekiz yüz hanım alıyor, on iki bin lira para kalıyor.
yani şiddete varıyor muydu?
Şiddet var oraya. Karşını bayan öder. Şimdi bir sefer almadığı zaman ikinci seferde dövüş başlar. Yani dövüş başlayan kapı kilitler, sıkı gider. Başka çaresi var mı? Başka çaresi yok.
Çoluk çocuk var mıydı?
Dört tane çocuk var, herkes ayrı ayrı. Çocukla bağlantım yok dört yıldır. Bunun suçu Sayın Cumhurbaşkanım. Alt sınıfa çok vurdu. Emekli çok vurdu ya. Böyle bir şey var mı ya? Yani on bin lira, on iki bin lira, on üç bin lira böyle bir şey var ya. Suriyeli buraya geliyor. Adam savaşta kaçıyor. Affedersin namusunu bırakıyor. Din, iman diye bir şey yok. sekiz bin lira, on üç bin lira maaş veriyor. Adam otuz sene bu ülke vergi veriyor. Askerliğini yapıyor. Devlete düzenli olarak çalışıyor, vergisini veriyor. on bin lira para veriyor. Böyle mantık var mı ya? Böyle mantık yok ki.
Bu ülkeyi biz kurtardık. Hatta bizim ülkeyi biz geçmişimiz kurtardı. Biz buraya kan bedeliyle ödedik. Yedi düelle savaştık. Kanımızı dökerek bunu kazandık. Yani yerinin Suriye'si, Afgan'ı bilmem neresi buraya gelip de vatandaş olma doğru bir şey değil. Yani böyle mantık var mı öyle bir şey ya? Ben bu ülkeye yirmi ay hizmet yapmışım. Babam dört yıl hizmet yapmış İkinci Dünya Savaşı'nda. dört yıl. Sen bedavada gel burada yer sahibi ol. Böyle mantık var ya. Suriyeliler gidiyor, yok iki yüz metre yer yapıyor. Yok içinde bilmem ne olacak. Var mı öyle bir şey kardeşim? Bana yapsana. Ben bu vatan, bu ülkenin vatandaşıyım ya. Sen bir yüzükle geldin. Çocukların bugün gemi filoları var. Amerika'da Eser Vakfı'nın kaç trilyonu en zengin yerde villa yapıyorsun. Kendine villa yapıyorsun. Böyle mantık var mı ya? yüz beş tane aşçı var. yüz beş tane. Pardon, yüz beş tane garson, otuz beş tane aşçı, on beş tane bulaşıkçı, bin yüz sekiz kişi eleman var binayla sorumlu. Böyle mantık var mı ya? Hangi devlette yaşıyor ya? Hangi dinde yazıyor ya? Böyle bir dinde yazma kardeş. Dört tane kitap var. Hiçbir kitapta bu kadar kendi ülkesini böyle soyan, harama el uzatan, devletin parasını kendi hizmetine geçiren yeryüzünde bir tane varsa namus şeref sözü bin yüz saray var, sarayda ispatası ben kendimi intihar ederim. Hiç böyle bir dinde yok. Dört kitapta böyle soygunculuk yok. Böyle hırsızlık yok kardeşim. Vallahi billahi yok. Var mı böyle bir şey ya? Yüzükle geliyorsun, ülkeyi soydun ya. Böyle bir şey yok. Ülke bütün değerli yerlerini sattı. Yavrular Yahudilere sattı. Bütün paralarını nakite çevirdi. Yurt dışına gönderdi. FETÖ düşman on beş Temmuz savaşı yaptı. Doğrudur. İç savaşa girdi. on beş Temmuz yaptı. FETÖ gitti Amerika'ya anlaştı. Evet, bu da orada kardeşim. Mehmet Ali Kılıç'ın yerini aldı. Trilyonluk yerle. Değeri biçilmiyor. Hazine yeri. Peki para nerede geliyor söyler misin? Mesela yüzükle gelen adam.
Muhammed Ali Clay.
Mehmet Ali Kılıç'ın yerini aldı. Trilyonluk yer. Tarihi yer. Değeri biçilmiyor. Nerede geldi bu para? Bu adam bu yüzükle geldi kardeşim. Ben de bir ceket İstanbul'a geldim. Bir gece kondum var. kırk sene çalışıyorum, devlete vergi veriyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü çalamıyorum ki. Çalmayan adam yapabilir mi ya? Yapamazsın. Namusu çalıştı bu ülkede, namusu çalıştığı zaman, emekli olduğu zaman, eski şimdi değil, iki binden önce, iki bin ikiden önce. Bir tane ufak tefek gece kondu veya bir daire alasın. Altına bir de yerli araba alasın. Şahin veya yüz yirmi dört Murat araba alasın. Bunun dışında alıyorsan vallahi billahi haramdır. Alamazsın kardeşim bak. kırk yıl çalışıyorum, altımda arabam yok. Yok ya, ne arabası ya? Arabam var. Emekli bak, ayağımın altı deliniyor, delinmiş.
Bakalım amca.
Bakalım abi.
Emekliyim diyorsun.
Bak.
Ayakkabının altı mı?
Ya bak bu üstü sen tarafından.
Evet.
Bak kışlık ayakkabı bak görüyorsun.
Evet.
kırk yıldır bu devlete vergi veriyorum.
Evet.
Böyle mantık var mı? Yok böyle bir şey ya. Yani söylemeyi anlamıyor ki. Üstteki de görüyor, alttaki de görüyor.
Akşama mesela ne yiyorsun amca tek başına eve gidip?
Akşama ne yiyorum? Akşama en ucuz ne var? Kahvaltı var. Bugün bu yarım fasulye e, elli lira.
Evet, kameramanın baksın.
elli lira. on lira da buna soğan gider kadar. Bak soğan kilosu otuz kırk lira. Normal soğan kırk lira olmuş. Bir tane de soğan gider. beş lira da onu koy. elli beş lira. on lira da bunu tüpünü koy. altmış lira. on lira da ekmek koy. yetmiş lira bir ekmek normal yemek. Ben bunu en aşağı üç sefer yemem gerekiyor ki kurtarayım.
Her gün bunu yersem yetmiş lirada iki bin yüz lira yapar. Sadece bir yemek. Peki bunun kahvaltısı var, öğle yemeği var. Bunun elektriği var, suyu var.
Kira mı ev?
Yok, gece kondu. Gece kondu doksan dokuzdan aldım, otelde çalışıyorum.
Şöyle alalım seni, yumurtacıyı işgal etmeyelim. Peki amca çözüm ne?
Çözüm nedir biliyor musun?
Heh.
Saray başta tasarrufa gidecek. bin yüz saray, bin yüz odayı sarayı kapatacak kardeşim.
Evet.
Önceki cumhurbaşkanları, başbakanlar nerede kalmışsa oraya geçecek. yüz, üç yüz tane korumam var. üç yüz tane koruma gerek yok kardeşim. Bu adam dürüstsün, kendine güveniyorsun. on tane adam sana yeter ya. Bülent Ecevit'in koruması mı vardı? Ahmet Nezer Sezer'in kaç tane koruması vardı? Süleyman Demirel kaç tane koruması vardı? Bunların kaç tane aşçısı vardı? otuz beş tane aşçı var. Kardeşim otuz beş tane aşçı ne yapacaksın ya? bin yüz sekiz kişi eleman var. Sadece o bin yüz saraya bakmak için. Binayla sorumlu. otuz beş tane aşçı, on beş tane bulaşıkçı. Böyle mantık var mı ya? Yeryüzünde böyle bir şey yok. Tasarruf yukarıdan başlar. Taban. Bizde bir atasözü var, çok affedersin. Balık başta kokar. Balık altta kokmaz. Başta kokar.
İlk önce tasarruf diyor.
Tasarruf başta başta iner. Bir tane belediye başkanı, bir belediye başkanı altı yüz tane dairesi var.
Peki
Resmi göstermiyor. Niye? Babada kalma. Ulan senin babanın dokuz tane çocuğu var. altı yüzde hesapla trilyonluk var ya. Trilyonluk. Nerede buldun bu parayı? Sen bir belediye başkanısın. altı yüz tane dairen var, söylemiyorsun. Nerede buldun bu parayı? Haramda kardeş. Ben niye bulamıyorum ya? kırk sene çalışıyorum. Bir gece kondu var. Alamıyorum. Bak. Kışlık ayakkabı bak ya. kırk yıllık emekli bu devlete para ödüyorum. Bilal Bey kaç para bu devlete ödüyor? Bilal Bey.
altı delik diyorsun.
Evet. Bilal Bey kaç para bu devlete ödedi? Trilyonluk gemileri var. Ester Vakfı Amerika'da saray dikiyor. Kimin parasıyla? Benim garibanın parasıyla geliyor. Zehir zıkkım olsun. Böyle bir şey var mı ya? Adam Türkiye'nin dört tarafından saray dikiyor. Diker, niye diker? Biz garibanlar sırtından. Allah sever şu geçenlere baksana, poşetlere bak ya. Bu ülkenin düzelmesi için başta haramlık akacak, hırsızlık yok. Dini kullanmak yok kardeşim. Din yok. Siyasette din karışmaz. Eğer siyasette din karışsa bil ki o ülkede yanatlık var. Din ayrı.
Evet.
Gazi Mustafa Kemal ne yaptı? Laikliği getirdi. Din devlet işlerini birbirine ayırdı. Vakıf kurdu. Kardeşim bunun vakfında da hırsızlık var. Bu ülkenin düzelmesi için köyde başlayacak. Köyden. Vatandaşı mazotu yardım edecek. Tohum yardım edecek. Gübre yardım edecek. Köyde başla. Zenginlik köyde başla. Eğer köyde gelişirse bu vatandaş da zenginleşir, devlet de zenginleşir.
Köylü bu değişimi istiyor mu?
İlk başta köyde başlayacak. Zenginlik köyde başlar. Gazi Mustafa Kemal nerede başladı? Köyde başladı. Çiftçiye tohum yardımı yaptı. Mazot yardımı yaptı, gübre yardımı yaptı. Köyler geliştikçe şehirler de gelişti. Orada çoğu üret, üretildiği zaman burada da fiyat düşüyor. Ben de geçinirim, o da vergisini verir, devlet de zenginleşir.
Efendim bu Gabar'da bir mazot bulduk acaba. O mazottan sonra bir mazot fiyatlarına düşüş olur mu?
Kardeş, Cumhurbaşkanı'nın bulduğu mazot, bulduğu doğalgaz, eğer hepsini saysan var ya, bizim bir ülke gibi var ya, on tane ülkeyi geçindir, hepsi yalan.
Allah Allah.
Seçimde görüyor, seçimde sonra zam geliyor. Nasıl bir düzense ya? Yukarıdaki mi yanlış yapıyor, ne yapıyor?
Seçimde önde doğalgaz buluyor, mazot buluyor. Bir zam geliyor seçimden sonra. Kayboluyor kardeş, gidiyor. Yemezler abi, yemezler.
Yemez.
Biraz daha baksana yerler mi? Yiyecek halk kalmadı ki, her taraf kurudu bak, yok. Var mı göbek, yok mu? Yok baba yok, nerede?
Göbek yok.
Vallahi yok. Haram yok ki. Halal yiyince o göbek olmuyor. Haram yiyince göbek oluyor.
He.
Olmuyor.
Amcam teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sizi alacağım. Merhaba teyzem.
Merhaba çocuğum.
Şöyle uçuyor, vuracağım. Bu yumurtacı bize bomba atacak. Efendim on dokuz bin dokuz yüz lira oldu. Yoksulluk sınırı elli sekiz bin lira oldu. Ee, pardon on dokuz bin dokuz yüz lira oldu. Açlık sınırı elli sekiz bin oldu yoksulluk sınırı.
Benim eşim geçen sene öldü.
Allah rahmet eylesin. Üzüldük mü?
Amin. Üzüldüm, mahvoldum, bittim yani. Niye üzülmeyeyim? Bu sefer geçim derdi başladı.
Allah rahmet eylesin. Allah.
Bana üç ay, dört ay maaş bağlamadı. Ben evin duvarlarını mı yiyecektim? Tamam. Ondan sonra maaş bağlandı. yedi yüz elli lira, yedi yüz, yedi bin beş yüz lira mı? bin lira mı? Ben onları karıştırıyorum. Onu bağladı. O neye yetecek ki? Doğalgaz zamanı, bilmem şu zamanı, bu zamanı. Sefillere oynadım çoluğum çocuğum olmasa.
Ama
Onların yardımıyla ben bak bu saate kadar geldim. Ondan sonra çok şikayetçiyim yani.
teyzem bir çiftin İstanbul'da evlenmesi yedi yüz bin lira olmuş minimum.
Allah yardımcıları olsun. Bir de dört çocuk, beş çocuk doğur diyor. Nereye ne doğuracak? O doğurur tabii. O saraylarda yaşıyor. Ben Ankara'ya gittim bundan iki ay önce. Vallahi bir yerde dolaştım. So- başından başladım, sonunu bulamadım. Efendim orası Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikamet ettiği yermiş. Ben şaşırdım, şaşırdım.
Evet.
Şaşırdım yani. Böyle bir yer olamaz ya. Ne gerek var ki o kadara?
Allah.
Padişahların o kadar büyük yeri vardı. Beni de hapiste görürsünüz. Başka bir şey istiyor musun?
Kendine iyi bak, teşekkür ederim. Burada bir hanımefendi var. Merhaba, bekar mısınız?
<laughs> Bekara mı benziyorum? Evliyim canım.
Evlisin. Biz de onu soracak.
<laughs> İki çocuğum var.
Ay çok güzel.
<laughs> Hayır.
Üçü düşünüyor musunuz? Efendim bir çiftin evlilik masrafı İstanbul'a yedi yüz bin olmuş minimum. Allah'tan evlendin de zamanda.
Vallahi ye- <laughs> on bir yıl önce evlendim. E, yedi yüz yine az ya. Yani şu anda ev kirası otuz bin lira, otuz beş bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Şimdi iki kişi çalışsa tamam, hani yirmi bin lira desek kırk bin lira. E, otuz bin lira kiraya verse on bin lirayla nasıl geçinecek? İki kişi çalışmak zorunda ama bir tanesi işten çıktığı an bitiyor tamamen.
Evet.
Biter. Yani ikisinin sürekli hasta olmadan, işten atılma korkusu olmadan e, daimi ölene kadar çalışması lazım. Ki geçinebilsin, değil mi?
Evet.
Hani babadan kalma ya da işte vakti zamanında evleri olmuştur da kira derdi olmaz da falan fıstık, hadi öyle idare etsin diyelim hadi. Şu anda otuz bin lira kira, asgari ücret on yedi bin liraya. Bir kere mantık var değil mi? Şimdi bu adamın otuz bin lira kira vermesi için en az bir yetmiş seksen bin lira alması lazım ki otuzu kiraya çıksın da diğeriyle hadi geçinsin diyelim. Değil mi? Yani mantık, bir man-, mantıksızlık var.
Evet.
Çok büyük çelişki var ülkede. Her anlamda çok büyük çelişki var ama e, artık biraz uyanmaya başladı sanırım millet.
Soruyorlar, erken seçimi istiyoruz kardeşim diyorlar yorumlarda. Sor vatandaşı, istiyor musunuz?
Erken e, seçim olsa ne yazacak? Değişmedikten sonra bir şeyler, değişemedikten sonra.
Var mı gözünüze kestirdiğiniz şu adam bu işi değiştirir diyebileceğiniz?
Ben şu anda e, öyle birini düşünmüyorum yani.
Bu muhalefetin yeni belediye başkanları ya da eski belediye başkanları da mı?
Ben ne iktidarda düşünüyorum bunu, ne muhalefette düşünüyorum. Hiçbirinde düşünmüyorum.
Hiçbirisi umut vermiyor.
Bana hiçbirisi açıkçası umut vermiyor. Geleceğe umutla bakamıyorum. Çocuklarım adına çok üzülüyorum bir kere. Yani ben doksanlar çocuğuyum. doksanlarda biz bir şekilde yaşadık. O zamanlar daha güzeldi hayat. Yani şu an ne uzay çağı diyorlar da bizim bir yere gittiğimiz yok.
Aşk olsun.
Ha? <laughs> Niye, niye aşk oluyor?
Efendim bir grup toplantısında iktidar partisi şöyle demişti.
<laughs>
Ey Kılıçdaroğlu, ey C H P, çatlasan da patlasan da uzaya çıkacağız demişti.
Öyle uzaya çıkılmaz. Yani senin emeklin şu anda e, huzur evine bile gidecek parası yoksa öyle uzaya çıkılmaz yani. Parayı verip de uzaya çıkamazsın. Uzaya kendin, kendi yöntemlerinle, kendi icraatlerinle e, çık.